Kozmetik biraz daha bu tarafta e, kendini biraz daha motiveli tuttu. İşte e, yürüdü oldu ama ayakkabıyla ilgili iyi şeyler duymadık. Duymuyoruz bu sektör. Şu anda sektörel anlamda, perakende anlamında. Bir, sizler markalar anlamında, markanız anlamında bu olumsuzluk havalarda ne gibi önlemler alıyorsunuz? Neler yaşatıyorsunuz? Ee, hata yapılan yerler neredir sektörel anlamda sizlere göre? Bununla ilgili birkaç fikrinizi almak istiyorum. Yani bu çok değerli bir görüş olduğunu düşünüyorum.
Ya bence ayakkabı için e, biz birebir ayakkabı diyemeyiz. Ben kendimi spor perakendeci olarak daha fazla görüyoruz ama ayakkabıdaki en büyük bir yüzde elli beş.
Yani spor perakende. Ciro payı nedir ayakkabının? yüzde elli beş.
Evet. Ee, tabii bizdeki şeye baktığımız zaman e, veya ayakkabı için sektörel en büyük açmaz bir kere uzun vade yapısıydı. E, maalesef içinde bulunduğumuz coğrafya sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi her şeye gebe, çok büyük fırsatlar da barındırıyor. Negatif algılarda da sonuçları da hep beraber yaşadığımız olumlu ve olumsuz şeyler oldu. E, bu vadelendirme süreçleri bence sektörü hımbıllaştırmış farkında olmadan. E, ve herkes elindeki kaynağı zannetmiş ki her zaman böyle devam edecek. Hep su akacak.
Kazandığı her şey kar.
Kar da değil aslında. Kar olarak gördüğünü söylemek yanlış olur. Daha çok bunu finansal tarafıyla yönetme noktasında bence büyük bir açmaza girmiş sektör. Ee, ve bir anda maalesef içlerinden birinin e, ateşi, e, fitili ateşlemesiyle beraber başlayıp bugün maalesef ayakkabı sektöründe birçok oyuncunun olmaması kötü. Tabii bu, bu işin bir bacağı finansal tarafı, bence ikinci tarafı da az önce üstadın da bahsetmiş olduğu gibi e, ayakkabı işi de değişiyor. Tüketicinin beklentileri farklılaşıyor. Tüketici klasik ayakkabı yerine e, başka şeyler tüketmek istiyor ve arzuluyor. E, bence orada da sektör birbirini çok fazla copy-paste yapmaya başladı. Aynı ürün bütün markaların hepsinde birebir raflarında var. Aynı hizmet anlayışı, aynı fiyat politikası, aynı kampanya yönetimi, e, aynı şekilde tüketiciye ulaşma arzusu işi farklılaşma noktasında olumsuz bir yere götürdü ve zincirleme etkisini hep beraber yaşadık. Ve bence e, bunu fırsata dönüştürmek üstadın belirttiği gibi büyük bir avantajı var. O da neyle oluyor? Pozisyonunuz nakitte durabiliyorsanız eğer, nakit akışınız doğruysa sistem sizin istediği gibi büyütmeye de inanılmaz fırsat yaratıyor. E, ve be-, hala da inanılmaz da fırsat var.
E, bunun için tabii başka türlü çalışmak lazım. Bir kere yani bu finansal tarafını iyi yönetmediğiniz yerde, krizlerdeki süreç için konuşmak lazımsa, e, finansınızı doğru planlamanız için de ben kendi adıma söyleyeyim, benim üç tane senaryom var her zaman. Ve üç senaryoya göre hareket ediyoruz. E, bu planları doğru, aksiyonlarını e, belki günlük mü takip etmeniz gerekiyor, günlük takip etmeniz gerekiyor. Çünkü perakende işi anlık aksiyon almanız gereken bir iş. Ama anlık aksiyon alacağım derken de şunu da yapmaması lazım sektörün. Ee, büyük resme bakıp anlık nakit ihtiyacından dolayı sonra çok daha büyük sıkıntılara yol açacağı durumlara da kendini düşürmemesi gerekiyor. Ee, anlık gelir kazanacağım derken e, küçülmeyi burada kendine zul görüp bunu yapmadan inadına başka satış kanallarına ulaşma arzusu veya kampanyayla e, sell-through'yu yükseltme derdi e, sonuçları negatif yere doğru gidiyor. E, biz kendi adımıza konuşmak gerekirse bizim için e, bütçelemede neye çok dikkat ediyoruz? Bizim en büyük gider kalemimizi oluşturan ciro kira performansı çok önemli. Ay ay takip etmiş olduğumuz, düzenli takip etmiş olduğumuz şey. Ben iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda en büyük kavgayı alışveriş merkezleriyle yaptım. Ee, ve bugün belli bir dengeye getirdik. Ee, ve bu dengenin sonuçlarını pozitif şekilde yaşıyoruz. Bu bizim için büyük bir avantaj.
Kaç olmalı sektörde ciro kira ortalaması sizce? Yani yaşanılabilir bir
Bence bizim için on ile on iki bandını geçmemesi lazım.
operasyonda. onda on iki bandı.
Bazı sektörlerde bu biraz daha aşağı doğru inmesi gerekiyor. Sizde tabii ki. Çünkü orada markup çok düşük, markup az tabii ki.
Marka baz ciro var ama.
Ee, veya işte departman store'lar, büyük mağazacılıkta biraz daha farklılaşabiliyor. Ama biz bu dengeyle götürebiliyoruz. Bizim bir avantajımız da satmış olduğumuz ürünün kıymetli olması ve markalarla olan işbirliğimiz. Biz satın alım süreçlerini şöyle yönetiyoruz. Bütün yaptığımız kontratlarda gelecek dönemlere karşı her zaman, e, bir takım, e, opsiyonla, opsiyonlarla hareket edeceğimiz kontratlar yapıyoruz. Bu işin olmazsa olmaz tarafı, e, eğer bugünden, çünkü ben bir yıl sonrasının siparişini verdiğim yerde hiçbir opsiyonum olmadan, e, krize karşı, e, elimi güçlendirecek bir nokta olmadığı yerde bunun sonu hüsranla olabilir. Burada da, e, işte patronluk orada devreye giriyor. Bazen, e, risk almayı bilmek veya riski yönetip, e, ya ben haddimi aştım deyip düşürmesini de bilmekten geçiyor iş. Bunu yaptığınız zaman sürdürülebilir olacak. Bence her markanın da belli bir evrimleşmesi var. İlla herkes hayatında bir kere o krizi yaşayacak, tadacak.
Ve ondan büyük dersler çıkartacak o tecrübeyle beraber.
Tecrübe edecek.
E, bunu eğer doğru şekilde, e, e, akışkanlık, alışkanlıklar haline getirirse, e, bence o markanın önü açık her zaman.
Olumsuzlukları da bertaraf edecek.
Evet.
Yahya Bey, olumsuzluk havalarda sizler nasıl bir kriz yönetimi yapıyorsunuz?
Ee, şimdi işinize hakim olmanız gerekiyor bir defa. Yani stoğunuzu çok iyi yönetebiliyor olmanız lazım. Mağazanızı çok iyi kontrol edebiliyor olmanız lazım. Böyle e, ortamı çok iyi okuyabilmeniz de gerekiyor. E, şimdi perakende de bir takım kurallar var. E, bu hiç şaşmadı. Birinci mağazayı açarsınız. Etinizle tırnağınızla belli bir noktaya getirirsiniz. Artık ikinci mağazayı açmam lazım dersiniz. İkinci mağazayı açmak çok önemlidir. İkinci sizi ya uçurur ya da bitirir. Çünkü iyi giderse her şey güzel, kötü giderse birinciyi de yer. Ee, bir de benim e, yaklaşık yirmi beş yıl oldu bu sektörde. E, hem profesyonel yönetici, hem satıcı, hem de e, işin sahibi olarak Kozmetika'da. E, perakendede kazanılan e, gelir perakendeye yatırılmalı.
Bravo.
Yani eğer siz perakendede kazandığınızı e, oranın dönerin içerisinde tutmaz, başka kanallarda e, işte oradan da para kazanayım düşüncesiyle yatırıma girerseniz ve orayı mevcut e, ana kaynak kazandığınız e, geliri oluşturan yerin döneriyle aynı hızda döndürmez ve perakendeye aktaramazsanız aynı hızda kesinlikle batarsınız. O esnada artık sizin e, bankalarla e, işte kredi sözleşmeleri derken e, onların artık döndürülemezliği e, sizi batışa götürür. O yüzden perakendede kazanılan perakende yatırılmalı. Neresine yatırırsa yatırın perakendenin. Teknolojiye yatırın, sosyal medyaya yatırın, reklama yatırın, dijitale yatırın, e-ticarete yatırın ama bu işin dönerine, kendi içindeki hikayesine yatırın. Dışarıya yatırırsanız kaybedersiniz. E, benim işimle alakalı e, zayıf mağazanız vardır, e, başarısızdır, para kazanmıyordur, kapatırsınız.
Mutlaka.
Bir de e, bu belediye ile falan olan ilişkilerinizi biz ağırlıkla cadde mağazacılığı yapıyoruz. A V M'de çok problem değil ama e, belediyelerle olan ilişkilerinizi iyi götürmek zorundasınız.
Hayır olsun abi.
E, üstad şimdi e, şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ben ilk defa merak ediyorum şimdi. Çok az cadde var.
En büyük en büyük tehlike bence, yani bir dükkanın zayıftır, iş yapmıyordur, kapatırsınız, sorun yok. Düşünsenize iş yapan bir dükkanın var. Senin de cironun büyük bir çoğunluğu çekiyor. Belediye geldi giriş kapısının önüne, tamam mı, ben kanalizasyon yapıyorum dedi, gazdı. Gittiniz.
E, caddeye asfalt döşüyor.
Hiç şansınız yok.
Yani eğer onu e, bir de güçlü mağazan, seni yukarıya taşıyan mağaza, lokomotifin, onu geri kalanlarla tolere edebilme şansın çok zor.
Lokomotifi.
Bu sefer de harbi sermaye yapınızın, tamam mı? O e, çalışmanın biteceği zamana kadar çok güçlü taşıyabiliyor olması lazım. O yüzden e, yani çok da itiş kakışa gitmemek gerekiyor.
Sadece belediyeler değil abi, siyasileri de olması lazım.
Hepsi ya hepsi var aslında.
Biz de, biz de Beyoğlu'nda ilk ben bir şey anlatayım da o zaman biraz şey olsun.
Siyasete, siyasete girmeyeyim de. Evet.
Ee, biz Beyoğlu'nda ilk Sneaks Up mağazamızı tuttuk. Daha önceden orası ASICS mağazasıydı. Ee, Turan abiden mağazayı devraldık. Ee, mağazada bir asma kat yapacağız. Neyse o süreçleri yönettik belediyeyle, biz orayı çözdük. Ee, çözülme yöntemleri de malum.
Evet.
<laughs> Evet. Neyse biz mağazamıza başlıyoruz. O zaman da projenin yeni fazları Nike Türkiye'yle de işbirliğimiz var. Ee, bizim aslında perakendenin diğer tarafında Nike mağazalarımız da mevcut. Neyse dediler ki işte yurt dışından proje için bir şey çalışıldı, tasarım çalışıldı. Geldi, onlarla süreç yönetiyoruz. Şu bu mağazayı üç ayda açabilme durumuna getirebildik en sonunda, şükür Allah'a. Mağazayı açmadan bir hafta öncesinde bizim bir outlet'imiz vardı. Bahadır'la beraber outlet'i açacağız. Cuma'ydı, cumartesiye kaldı. Cuma günü bomba patladı Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde. İşte o dönem insanın nasıl bir süreç yöneteceği çok zor arkadaşlar. Karar almanız bir taraftan, aldığınız kararı uygulamanız bir taraftan, yaptığınız yatırım bir taraftan ve ciddi kiralar ödediğiniz bir iş. Dediniz ya abi, birinci mağaza, ikinci mağaza hikayesinde ikinci mağaza doğru olmadığı zaman ikisini birden tamamını da götürebilir şeyi var. Orada bazı şeyleri işte dengelemekten geçiyor. Ama maalesef e, bu krizler bence herkese bir şeyler öğretiyor. Buna karşı nasıl opsiyonlarınızın olmasını daha iyi anlıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Bunu yaşanmadan da kim söylüyorsa da şu böyledir, işte buradan şu dersi al, bunu çıkart. İlla bir gün buradaki grubun içinde kendi yatırımını yapmak isteyen arkadaşlar olacaktır. İlla bunu deneyecekler arkadaşlar. O şunu asla yılmayın ama. Ya biz denedik, olmadı, işte bu krizde niye bizi vuruyor? Hayır, olacak. Hayatın gerçeği bu. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Krizde her zaman karşı karşıya kalacaksınız. Ama önemli olan onu çözümleyebilmek için var gücünüzle çalışmak, çalışmak, çalışmak. Başka bir şansınız yok. Ve üretmek abi. Topu sana atayım Altan abi.
Ben de mi?
<laughs>
Şimdi ben uluslararası ilişkiler mezunuyum.
Evet.
Ee, bu coğrafyanın geçmiş tarihini, siyasi tarihine hakimim. Çevremdeki insanlara hep şunu anlatıyorum. Diyorum ki, arkadaş biz nerede yaşıyoruz? Hadi bakalım.
Anadolu topraklarında. Komşularımız kimler? İşte yukarıda Rusya, aşağıda Orta Doğu, Arap Yarımadaları vesaire falan filan. Geçmişe baktığınızda tarihte, gerek siyasi tarihinde, gerek diğer tarihe baktığınızda bu topraklarda geçmişte ve bugün de kan, gözyaşı, sıkıntılar, problemler hiç eksik olmamış. Emin olun ki gelecekte de böyle olacak. Çünkü çok değerli bir topraklarda yaşıyoruz, yani Anadolu'da. Arkadaşlarıma da çok söylüyorum. Yani yatırım yapacakları zaman, işlerini yönetecekleri zaman diyorum ki arkadaş nerede olduğunuza bir bakın. Siz İsviçre'de yaşamıyorsunuz. Almanya'da, Norveç'te, Finlandiya'da yaşamıyorsunuz. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Yarın ne olacağı belli değil. Bir siyasi gider birine kafasına bir şey atar, anayasa kitapçığı, iş başka bir yere gider. Öbürü uçak düşürür, başka bilmem ne olur vesaire falan. Dolayısıyla maksimum seviyede dikkatli olmamız gerekiyor. İşimizle alakalı. Maksimum seviyede. Ha iş başka bir tarafa gider. Konuşuyorduk, deprem olur, başka bir şey olur. Onu yapabileceğimiz bir şey yok ama biz maksimum seviyede dikkatli ve tedbirli olmamız lazım.
Evet. Hazırlıklı.
Gelelim ayakkabıcıların bu durumuna. Niye böyle oldu? Çok normal. Beni şaşırdım mı? Hiç şaşırmadım. Arkadaşlarım buna şahittir. Hiç şaşırmadım. Bu problemler iki bin dokuz yılından beri buraya doğru geliyordu zaten. Bekliyorduk. Ve ilk patladığında da normal dedik. Onun peşinden de bu patlayacak, onun peşinden de bu patlayacak. Sonra bu olacak, bu olacak. Dibe vurdu mu? Henüz vurmadı.
Bomba haber abi bu şimdi.
Yok, bir şey söyleme. <laughs> Bir şey arkadaşım. Ee, yok.
Perakende dedikodusu oldu.
Ee, dibe vurdu mu? Vurmadı. Çünkü son, e, bombanın etkisi daha henüz sektöre, e, yansımadı. Yani inanılmaz, e, tedarik tarafında büyük problemler var. Büyük sıkıntılar var. E, firma olarak biz de bu sıkıntıları ister istemez etkilendik. Nihayetinde bizim ciromuzun yüzde yetmiş beşini ayakkabı oluşturuyor ve biz ayakkabıyı yüzde yüz dışarıda fason yaptırıyoruz.
Yaptırıyorsunuz.
Evet. Geri kalan yüzde yirmi beşini biz saracı olarak imalatını yapıyoruz. İnanılmaz etkiledik. Ee, Mustafa Bey'in söylediğine göre de doğru. Vadeler inanılmaz çok yukarılardaydı. Bizler de kısmen buna biraz alışmıştık. Ben vadelerin biraz daha aşağısında vadeyle iş yapıyorduk. Bir anda kriz vurunca aptala döndük. Benim tahminlerim üç sene önce ayakkabı sektörü kötüye gidiyor. bir buçuk milyar T L ile kurtulabilir diye düşünürken